Demokrat Parti İzmir Teşkilatı ilçe başkanlarıyla bir araya gelerek istişare toplantısı düzenledi. Toplantıda on iki Mart tarihinde Demokrat Parti Genel Başkanı Namık Kemal Zeybek'in katılımlarıyla gerçekleşecek olan İzmir İl Teşkilatı'nın açılışı üzerinde durulurken farklı seçim stratejileri hakkında da bilgi alışverişinde bulunuldu.
Demokrat Parti İzmir İl Teşkilatı'nın düzenlediği istişare toplantısında Demokrat Parti İzmir İl Başkanı Naşit Birgüvi, G İ K üyesi Kamil Öztürk, Başkanlık Divanı ve Demokrat Parti ilçe başkanları katıldı. Toplantıda on iki Mart tarihinde Demokrat Parti Genel Başkanı Namık Kemal Zeybek'in katılımlarıyla gerçekleşecek olan İzmir İl Teşkilatı'nın açılışı üzerinde durulurken farklı seçim stratejileri hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. on iki Haziran genel seçimlerine ara vermeden çalışmalara devam ettiklerini belirten Birgüvi, farklı seçim kampanyaları düzenlediklerini ve genel seçimlerde parlamentoya gireceklerinden emin olduklarını belirtti. Toplantıda en çok on iki Mart tarihinde İzmir İl Teşkilatı'nın açılışı konuşulurken ilçelerden katılım hakkında bilgi alan Başkan Birgüvi, on iki Mart tarihinin İzmir'in sıçrama günü olacağını ve Ege'de Zeybek zamanının başlayacağının altını çizdi. on iki Mart'ta yapılacak olan İzmir İl Teşkilatı açılışının miting havasında yapılacağını belirten Birgüvi, ilçelerin on iki Mart tarihinde duyarlı olmaları konusunda uyarıda bulundu.
on iki Mart'ın iki ehemmiyeti var. Bir, seçimlere üç ay kala Genel Başkanımızın gelip seçim startını vermesiyle ilgili.
Önümüzdeki dönemin birlik ve beraberlik dönemi olduğunu vurgulayan İl Başkanı Birgüvi, on iki Mart açılışında on binlerin İzmir İl Teşkilatı açılışına geleceğini ifade ederken, bizim kimseyle küskünlük yapma gibi bir amacımız yoktur, kapımız herkese açıktır diyerek ülkenin gelişmesi için birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Genel seçim çalışmaları hakkında farklı projeler ürettiklerini belirten Birgüvi, ilçelerin tüm katılımlara açık olmaları gerektiği konusunda uyarıda bulundu.
Sevgili